İsa yoldan keçərkən anadan gəlmə kör bir adamı gördü. Şagirdləri İsadan soruşdular: "Rəbb, bu adamın kör doğulması üçün kim günah işlədi? Özü yoxsa ata-anası? Nə özü günah işlədib, nə də ana atası. Ancaq Allahın işləri onda zühur olsun deyə kör doğuldu. Məni göndərənin işlərini gündüz içən görməliyəm." Gece gelir, o zaman hiç kimse işleyebilmez. Ben dünyada ikən dünyanın nuruyam. Bu sözleri dediğinden sonra yere tüpürdü. Tüpürceyle palçık düzeltti. Palçık adamın gözlerine sürttü. Şilox hoquzunda yuyun. Şilox göndərilmiş mənasındadır. Adam gedib yundu. ve gözleri açılarak kayıttı. Konşuları onun kör olduğunu evvelden görmüş olanlar değildiler. Oturup dilenen adam bu değil mi? Bazısı O da o. Dedi Bazısı Hayır ama ona benzeyir Dedi Özü ise Menem Dedi Bele ise gözlerin nece açıldı İsa adlanan adam palçık düzeldi gözlerime sürttü ve mənə Şiloah hovzuna get yuyun dedi. Ben de gedib yuyundum. Gözlərim açıldı. O har dadı. Bilmiyorum. Evvelce kör olan adamı feriseylerin yanına getirdiler. İsa'nın palçığı düzəldib onun gözlerini açtığı gün şembeydi. Feriseyler de adamdan gözlerinin nece açıldığını yine soruşdular. O da onlara dedi. İsa benim gözlerime palçıq koydu. Yuyundum ve görürüm. bəzi şeylərin bəziləri dedilər. Bu adam Allahdan deyil. Çünki şənbə gününü tutmur. Başqaları da dedilər. Bir günahkar belə əlamətləri necə göstərə bilər? Bəs gözlərini açan adam üçün sən nə deyirsən? Peyğəmbərdi. Yahudi idarəçilər gözləri açılmış adamın ana və atasını çağırmayıncaya qədər onun əvvəlcə kör olub indi gözləri açıldığına inanmadılar kör doğulub dediyiniz oğlunuz budur. Belə isə indi necə görür? Onun bizim oğlumuz olduğunu və kör doğulduğunu bilirik. İndi isə necə gördüyünü, gözlərinin kimişdiyini bilmirik. Hətta buluğa çatıp özünə soruşun. Qoy özü haqqı özü söyləsin. Anası və atası ona görə belə dedilər ki, Yəhudi idarəçilərdən qorxurdular. Çünki Yahudi idarəçilər belə qərarı gəlmişdilər ki, kim İsanın məsih olduğunu açıq söyləsə, sinagogdan qovulsun. Bunun üçün anası və atası həddi buluğa çatmışdır. Özündən soruşun dedilər. Allah Taala haqqı üçün düzünü söylə. Biz bu adamın günahkar olduğunu bilirik. O da cavab verdi. Onun günahkar olub-olmadığını bilmirəm. Mən bir şeyi bilirəm. Kör idim, indi görürəm. Ona dedilər: O sənə nə idi? Gözlərinə necə açdı? Olara cavab verdi: Sizə indi söylədim, dinləmədiniz. Nə üçün bunu yenə eşitmək istəyirsiniz? Yoxsa siz də onun şagirdləri olmaq istəyirsiniz? Onun şagirdi sensənsən. Bizsə Musa'nın şagirdləriyik. Biz Allahın Musa ilə danışdığını bilirik. Bu adamınsa hardan olduğunu bilmirik. Ele tercübülüsü de budur ki Siz onun hardan olduğunu bilmirsiniz O ise benim gözlerimi açtı Bilirik ki Allah günah işledenleri eşitmir Fakat kim Allah'a ibadet edip onun iradesini yerine getirirse Allah onu eşidir Ama asla eşidilmemişti ki Kimse anadan gelme kör bir adamın gözlerini açsın Eğer bu adam Allah'tan olmasaydı hiçbir şey eleyebilmezdi. Tamamıyla günah içinde doğulmuşken sen bize ders vereceksin. He? Ve onu eşi attılar. Onu eşi attıklarını İsa işitti ve onu tapıp dedi. Sen Allah'ın oğluna iman edirsen mi? O cevap verip dedi. Cenab, o kimdi ki ona iman edin? İsa ona dedi. Sen onu gördün. Seninle danışan da odur. O, Ya Rab, iman edilem Dedi ve ona secde etti. Görmeyenler görsünler ve görenler kör olsunlar diye bu dünyaya hükmü için geldim. Yanında olan bazı fariseyler bu sözleri eşli ona: "Yoksa biz de körük." dediler. İsa onlara dedi: "Eğer kör olsaydınız günahınız olmazdı. Fakat indi görürük dediğinize göre günahınız üstünüzde kalır."